Merhaba canım, bugün ne yapıyorsun bakalım? Sana sürprizim var. Gözleri kapatabilir misin bir tanem? Bir, iki, üç. Bir adet Barbie. Gel açalım bakalım. Gel. Bakalım nasıl bir Barbie'ymiş. Ay esmer bir Barbie. Hadi açalım bakalım. Şöyle bir Barbie arkadaşlar. Bunu BİM'den aldık. Esmer bir Barbie. Ecem, beğendin mi deniz kızını?
Evet, iki tane yer.
İki taneler. Hadi göster bana bakalım bunları. Hangisi? Biri pembe deniz kızı, biri esmer deniz kızı. Adları ne bunların?
Barbie.
Barbie mi?
Evet.
Hadi oyna, oyun oyna bakalım Barbie ile. Ay ne kadar güzel bir Barbie'ymiş. Evet arkadaşlar, biz bu Barbie'yi BİM'den aldık. Diğerini L C Waikiki'den almıştık gösterdiğimi. Bunu da e, BİM'den aldım. Güle güle kullanmalar bir tanem. Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Ay çok sevindim bir tanem. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.